Hocam bugün size sorularımla geldim. Bir ilişkide partnerde iz bırakabilmek için ne yapabiliriz?
Güzel bir soru. Ben size burada 3 tane madde sayayım ama bu 3 maddeyi çok detaylı bir şekilde hayata geçirmek lazım. Bunlardan bir tanesi, karşı tarafı analiz edip ona göre pozitif enerji vermek lazım. Yani sürekli pozitiften karşı taraf sıkılabilir. İz bırakmak istiyorsak ne zaman ve nerede karşı tarafa pozitif olmamız gerektiğini bilmemiz lazım. İkincisi, tamam bir ilişkideyiz ama etrafta birçok erkek var ya da birçok kadın var. Karşıt cins çok var. O yüzden senin farkını karşı tarafa ispat etmen lazım. Farkını gözünün önüne koy, hatta gözüne sok. Farkını bilsin. Bunu unutmaz. Ve en önemlisi de senin için emek harcasın. Senin için bir şeyler için uğraşsın, bir şeyler yapsın. Eğer senin için uğraşmazsa, emek harcamazsa herkesle aynı olursun. Ama uğraştığı bir emek olursa mutlaka onun hayatında bir iz bırakmış olursun.